Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Fanny oynayacağım. Çok geç kaldı video biliyorum. Fakat bu herhalde otuz beşinci denemem video denemesi için. Artık böyle evin içinde geziyorum. Aa, oyun başlamış diyorum ve aa, herkese merhaba diye giriş yapıyorum. Bugün biraz video konusunda başarısız bir gün benim için. Şimdi arkadaşlar şöyle ayakkabımızı çıktıktan sonra saldırı hızı itemimize basalım. Karşının piklerine bakalım. İlhamlı bir kere var, gidip çatır çatır düşürmemiz lazım. Ormancı amblem bir Hanzo. Gerek yok be oğlum ya. Ne alaka zaten kesip gidiyorsun, yoluna bakıyorsun yani. Pat diye alıp adamı yutup gidiyorsun. Niye böyle bir şey girersin? Alev atışı yok değil mi? Bugün bir tane araba oyuncusu geldi, alev atışıyla şuradan benim buff'ımı çaldı. Karaktersiz. Sonra da şey yazdı. Ez buff. Sonra aşağıda buffsız bir şekilde iki ile iki atınca ben de iki tane enayi kill aldım yazdım. Kindar bir adam olduğum doğrudur. Vay kardeşim, ikisini de kesiyorsun. E biz şimdi buraya geleceğiz sana. Hazır mısın bakalım? Hazır mısın bakalım? Hazır mısın bakalım? Ne yani ona ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Bir durun. Daha yeni girdik buraya. Tövbe estağfurullah. Vay arkadaş ya. İki tane yap attım, ölüyordum az daha. Hanzo buraya gelir mi? Hanzo ya taptaki minyonları almaya gelir ya aşağıya gelir. Base atıp nereye gelir acaba ya? Hiç bilmiyorum ha. Ha, yukarıya almış zaten. Buraya daha gelemez. Çünkü yukarıdan devam etmiştir. Keşke oraya gitseymişim ama o eleman oradan çıkar. Bakalım. Ben şurayı da bağlayayım. Keşke yukarı uçsaymışım. Buna girmem birazcık taktik hatası oldu. Bu enerjiyle de birazcık burada. Tamam, çıkmam lazım. Flash'ını atmasaydı büyük ihtimalle onu da orada parça pinçik edecektim. Tam da o sırada zaten benim buff da bitmiş. Dikenli gülleyi almayı önerdiğim için birazcık geç kalacak dikenli gülle. Şimdi rakip ormana gitmek istiyorum. Bu yine büyük ihtimalle red'i alır. Red'i hızlı keser, sonra maviye iner. Hanzo'nun biraz canını okumamız lazım. Hanzo'ya... Kardeş pençem yok. Etme eyleme, kurban oldum. Kurban oldum. Niye bunu yaptın sen bize ya? Lan niye yaptın bunu? Koşun buraya. Koş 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 koş. Yardım. Manyağa bak, tank kasıyor he. O yüzden ormancı amblem girmiş. Eyvah. İçeri girmek için ulti bastım bu arada derken derken beni turşuya mı çevirdiler bunlar? Vay arkadaş.
Allah'ım ya Rabbim, yine manyaklara denk geldik. Bunlar var ya bizi oyunu dar edecekler belli. Kesti mi onu da? Buff öldü bu arada. <laughs> La buff'ı kesmeseniz de gelip ben alsam o buff'ı ya. Gitsem orayı yine kesemem herhalde değil mi? Aha. Aha. Kardeş selam. Lan. Aa, ben kestim. Ulti atma, canını yedim. Dur ben bir çıkayım oradan. Teşekkürler. Hanzo şu anda yukarıda takılıyordur. Şimdi biter orası. Biz bir kaplumbağa alabilir miyiz dostlar? Kesti mi kesti. Çok iyisin. Bir daha ulti bastı. Geliyor. Geliyor. Gel yardım et kaplumbağaya. Aslansın sen var ya. Sen sen. Sen kralsın oğlum. Sen kralsın. Sen kralsın. İşte bize böyle karakterli Hanzolar lazım arkadaşlar. Allah. Louis bizi parçalamasın ya. Aman diyeyim. Şimdi Hanzo da tank kasıyorsa biz ikinci item arkadaşlar bir Atlantis patlatırız. Hanzo da işe yarar. Minstar çıkmayabilir ama ha. O zaman yoktan çıkmıyor, vazgeçtim. Hanzo tank kasıyorsa o zaman korkunç silah patlatalım biz buraya en iyisi. En iyisi şöyle korkunç silahı patlatalım. Benim buff, benim buff gitmiş. Ağlayacağım ya. Bu, bu manyak Hanzolardan çektiğim ne benim ya. Şimdi bir de tank kasıyorlar, gidip kesemiyorsun da çocuğu. Arkadaşlar bize bir yardım lazımdır. Ulti attıracak illa bu. Yakma yedik la. Ula kardeş canını yiyem, dur hele ben bir çıkam. Dur hele kardeş, dur dur dur. Ben hele bir gidem. Buff buff umurumda değil. Ölmeyeyim de. Hanzo'yu güzel kestiler fakat Atlas'tan bir ulti geldi. Minstar'ın ultisi hala duruyor. Kullanmadı. Benim base'im bozulmuş. Ne alaka? Orada Yiv Kerry'e biraz gereksiz bir ulti attı. Çok hızlıydı çünkü ve çok dışarıdaydı ve kendi ölümünü imzalamış oldu kardeşimiz. Orada bir şeyler oluyor. Kule altına çekilmiş bir eleman görmekteyim. Fakat benim şu anda biraz bekleyeceğim. Biraz bekledikten sonra şu hareketle beraber şu arkadaşı alabiliriz ama öldük. Şerefsiz. Bir de emoji atıyor bana. Hanzo. Bak benim buff'ımı bırak artık. Türk mü la bunlar? Değiller ya. Ne kadar çok yabancılarla oynuyoruz ya Türkiye serverında. Çıkabilir mi? Öldü bu da vardı o da. Bakayım. Öldü değil mi? Yanlış oynadı. Hanzo yine buraya gelir. Şu karaktersiz şu arkada bir yerde bekleyek la kardeş, gitme canını yiyeyim ya. Vallahi gitme artık ya. Tamam özür dilerim ya. Yeter daha ne buff'mış ya. Allah Allah. Aha o ölür ya. Çalmam yok mu? Teşekkürler. Thank you. E, buffsız Fanny oynuyorum şu anda.
Böyle düşman düşman başına <laughs> abi bu nedir ya? Nerede la o? Ready medi bırakır mı o sence Osi? Buff kontrolü yapıyorsun bir de. Hiç utanman da yok. Gideyim şunu keseyim desem. Aha aha tank. Tank. Aha. <laughs> Ana la oğlum bu adam harbi oyun taşıyor ha. Hop. Neler oluyor orada? Teşekkürler kardeşim. Hanzo buraya gelme. İyi de gitsem buff'ını çalamam. Üzerine bir de ölürüm kesin ya. Çık. Adam resmen buff vermiyor bana. Hayır suç kimde biliyor musun? Şu çocuk da bizimkinde. Ben anlamadım ki arkadaşım. Tek başıma mı oynuyorum ben bu oyunu? Turşu. Adam kaç defa daha çalsın ya? Gelip yine aldı gitti ya. Alıp gitti yine ya. Ama yeter, kaç oldu bu ya? Evet. Adam buff vermedi bana la. Allah Allah. Harbi çıldıracağım sinirden şimdi. Çıkmam lazım buradan şu an sadece. Buff yok, içeride kaldığım anda direkt gideceğim yani. Bizimki de Mia almış. Herkes troll peşinde galiba. Çık. Ultisi niye basıp girmedi acaba? Açıktı. Bilmediğim bir şey mi var acaba kahramanla alakalı? Glo'ya da yeni bir kostüm geldi. Onun da videosunu bir aksilik olmazsa yarın atarım inşallah. Abi buff almak istiyorum gerçekten. Ya, sıkılmaya başladım. Güldük eğlendik de komik değil yani. Trajikomik şeyler yaşıyorum şu anda. Buraya gelecekler galiba şimdi. Bu burada bir yerde. Yükü alıp yine koşar mı acaba? Allah sana akıl fikir versin. Vallahi çıl- adam bana kışkırtma çekiyor ya. Ah.
Adam bildiğin bana kışkırtma çekiyor ya. Hay bir de tank kasmış. Arkaya gitse de kimse kesemeyecek yani onu. Şu anda o ani hasar vuracak kimse yok. Bir tek ben varım. Ben de buffsız nasıl gideyim keseyim onu ya. Bizim var ya adam Hanzo'yla şu anda oyun taşıyor ya. Kimseyi kesemiyoruz. Allah yardımcımız olsun şu anda. Ya bunu da çalacak şimdi gelip. Oğlum benim şu an mental yerlerde haberiniz olsun. Ben bunu çaldırırım. Gerçekten çığlık atmak istiyorum şu anda. Elim ayağım titriyor. Yemin ediyorum elim ayağım titriyor ya. Ne yapıyor orada? <laughs> Yine gidip buff'ımı çalacak. <laughs> Aha ultile onu, ultile ultile, hata yaptı, hata yaptı, hata yaptı. Buff'ım gitmesin artık. Ya buff'ım artık gitmesin. Gel la buraya. Gel buraya. Karaktersiz herif ya. Duruyor mu buff'ı? Oh be. on dakika sonra buff alacağım ya. Yaratık ya. Oğlum bundan sonra senin celladınım lan. Bundan sonra senin celladınım. Sen ulti atma hiçbir yere. Bitti mi oyun? Böyle mi bitti gerçekten? Bu neydi şimdi? <laughs> Biraz uzasaydı bari. <laughs> Birazcık uzasaydı, böyle olmadı ki. Bütün oyun boyunca buff alamadım. Rezillik, sonra bir kere kestik, oyun bitti. Böyle olmadı. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Üzgünüm. Gerçekten video dö- dö- dengesi, döngüsü birazcık bozuldu. Onun farkındayım. Bilmiyorum nasıl düzene koyacağım ama bu süreçte biraz aksayacak gibi duruyor. Gidiyorum. Bugün de böyle bayağı bir kısa bir video izlemiş olacaksınız. İzlenmeyecek büyük ihtimal, çok az izlenecek. Ama Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.